Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi ProMods'un en zorlu yoluna götüreceğim sizleri. Ee, videonun ortasına doğru falan da e, haritada yerini falan da gösteririm, nerede olduğuna dair. O zaman başlayalım. Şöyle yavaş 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 çıkalım. Buraya giderken tırınızda hasar olmasın. Çünkü orada çok fazla hasar alacağız. Yani hasarsız çıkabilen olmaz yani oradan, imkanı yok. İmkansız yani oradan birisinin hasarsız çıkması. Hadi şu şehirden çıkalım da biraz basalım gaza ya. Hala şehirden çıkamadık bu arada. Gideceğimiz yollar hem karlı hem kayalık, taşlık. Gerçekten zorlu yollar bizi bekliyor. Yolun girişinde de böyle ufak bir trik var, böyle ince bir nokta var. Orayı da göstereceğim size. Evet, buralarda biraz yavaşlamamız lazım. Karlı yollar başlıyor. Burada araba gördüğünüz gibi kay- kayıyor. Evet, uyarıyı da aldık, dikkatli ol diye. Hop lan, elim, elim çarptı sinyali. Araba kaydı fark ettiyseniz. Karlı yola girer girmez. Evet, buradan sonrası komple kar. Kayalık yere gelene kadar. Gerçi karla kayalığın da karışık olduğu bir noktada olacak tabii ki. Hop. Gidiyorduk vallahi. Ha, bu arada e, arabanızın süspansiyonlarını kesinlikle indirmeyin. Yoksa çok daha fazla hasar alıyorsunuz. Ve mümkün olduğunca durmamaya çalışın göstereceğim yollarda. Durursanız asılı kalabilirsiniz taşların üzerinde. Şimdi geldik o malum şarkıya. Biz şimdi neredeyiz? Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Haritamızı açtık.
İzlanda adasında, buraya nasıl geleceğinizi önceki videolarda da göstermiştim. Şurası Kirkenes. İzlanda adasında Akureyri'den buradan aşağı indik bu yoldan. Ve şu yolu komple gideceğiz. Bu yolun yarısı karlı, yarısı da komple kayalık. O zaman haydi bakalım, bismillah. Şimdi ileride gördüğünüz gibi bir yol var. Ama o yol kapalı. Yani haritada gözüküyor ama yolun üzeri kapalı. Hemen şurada kenarda bir tekerlek izi var bakın. Yoldan değil tekerlek izinden giriyoruz. Haydi bakalım, macera başlıyor. Burada görüş açımız çok az olacak bir yere kadar. Şu iki tane çubuk var ya sağlı sollu. Onların arasından gideceğiz bir süre. Ama mümkün olduğunca durmamaya çalışın. Durursanız asılı kalabilirsiniz. Bir de bir yer var. İki tane çubuğun arasından geçerseniz asılı kalıyorsunuz. Orayı da göstereceğim. Hop hop hop. Evet, şurası. Buradan da şöyle kenardan geçtik. İki çubuğun arasından değil, kenardan geçtik. Bunun gibi bir yer daha olması lazım. Arkadaşlarınızla gelirseniz birbirinize çok yakın olmayın. Çünkü birisi kalırsa herkes kalır. Aranızda mutlaka bir hızlanma mesafesi bırakın. Hani kendinizi sağlam bir yere atın önce. Dorsemiz de hasar alacak, tırımız da hasar alacak. Hasara doyacağız. Eğer yavaş gitseydim, orada dursaydım asılı kalırdım o taşın üstünde. O yüzden mümkün olduğunca bir tık hızlı. Şimdi şöyle de bir şey var. Çok hızlı giderseniz bu sefer hasarı daha çok alacaksınız. O yüzden o hız ayarını dengelemeniz lazım bir şekilde. Kayma. Dorsemiz yine hasar aldı. Hiç önemli değil.
Evet, dediğim yerlerden birisi de burası. Şuradan çubukların kenarından devam edeceğiz. Ortasından devam edersek kalırız. En az ilk iki tanesini kenardan geçin, devamını ortadan devam edebilirsiniz. Evet, görüş açımız yine düştü. Hop, yüzde on sekiz. Oraya biraz yavaş girebilirdim ya. Belliydi çünkü. Oranın öyle bir yükselti oldu. Şimdi karlı yollarımızı bitirdik. Dağlı, taşlı, bol kayalıklı bir yola doğru devam ediyoruz. Çok hızlanmaya gerek yok buralarda. Çünkü her an direksiyon sapıtabiliyor. Araç yoldan çıkabiliyor her an. Soldaki yola ben gittim, siz gitmeyin. Bir yere çıkmıyor. İşte bunun gibi çok keşfedilecek yol var. Her yere girip çıkmanız lazım. ProMods sadece Kirkenes'ten ibaret değil yani. Yani çok zevkli bir yer Kirkenes'te. Yeri geliyor çok kanser edici oluyor. Yeri geliyor mükemmel oluyor. Yani zevk alıyorsunuz oynadığınız oyunda. Ama yani sadece Kirkenes değil yani bence. Evet, taşlık kayalık bölgemize de geldik. Yine çok hızlı olmamak kaydıyla, yavaş da olmamak kaydıyla. Hatta şöyle yapabiliriz. Burada tırımızı yükseltebiliriz air süspansiyonları.
Araba ne kadar yüksek o kadar iyi olur. Sürtmez en azından altı. Basık olursa zaten hiç geçmez buralarda. Bazı yerlerde askıda kalabiliriz bile yani bu hızda gitsek gitmemize rağmen. Yine de vazgeçmeyin. Bu yolu mutlaka bir kere de olsa gidin. Gerçekten zorlu yollar yani. Evet. Geldik malum şarkıya arkadaşlar. Durursak kalırız. Hayır, kaldım. Evet, ne güzel olduk. Şöyle geriye taksak. Yok abi, iki teker de havada kaldı ya.
İşte size dediğim olay tam olarak da buydu. Hemen şöyle geri gelelim biz buraya. Mecburen kayıt geri yükleme yap-, yaptık yani. Başka çaremiz yok orada. Ya keşke şey olsa, insek müdahale etsek falan, bir taş maş koysak altına. Bu şekilde çıkarız oradan da. Hemen hızlıca o kaldığımız yere gelelim. Oradan devam edelim. Bu sefer bir tık daha hızlı geldim buraya. Ama şurada mecbur yavaşlayacağım ya. Orada askıda kalmamak için son sürat devam edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hop geçtik, evet. Devam. Yok lan, burası değil mi? Burası evet. Daha geçmedik. Yine aynı yerde kalırsak. Heh. Bu sefer geçtik. Doğru, senin de tırın da ağzına sıçtık ama geçtik yani. Ve daha bunun gibi bir sürü yol var maalesef. <laughs> Evet, köprüden önceki son çıkış beyler burası da. Burası belki en zorlu olan kısımlarından birisi. İlla ki tırımız takılacak burada. Zaten takılmadan geçmez burayı. Göremediğiniz de bazı şeyler var. Bir yerlere de takılıyor yani. Bak. Kalma, sakın kalma. Heh. Şurada kesin takılıyoruz. Hani stop ettirdik tırı.
Hop tam lan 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 lan. Dışarıdan göstereyim diyordum tam. Sal geri, sal geri. Dışarı kamerasına geçeyim diyordum. Gaza da abanınca araba şaha kalktı. <laughs> Evet, son düzlüğümüzü de geçtik. Bundan sonra yine tek tük kayalıklar var. Ondan sonra yolumuz bitecek. Biz de müsait bir yerde duralım artık. Yolumuz bitti. Evet arkadaşlar, yolumuz bitti. Motor da istop etti zaten, arıza verdi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.